Abi o zaman güvenilir eleman olarak seni öneriyorsa olay
Mehmet abi öyle.
Günaydın.
olayın boyutu değişir.
Bence de öyle.
O zaman değişir.
Onu yabana
O zaman
Hani burayı çek, sen çekeceksin.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine hafta başındayız ve bazı pariteleri, belli başlı pariteleri yorumlamak istiyorum sizler için.
onu yabana atmamak. Yani güvenecek bir şey değil. Sen de kadar para ver orada kal ya yatırım yap yani tehlikeli.
Tabii ki yine yayınımızı e, yeni açtığımız için biraz bekleyelim.
İmkan varsa gel bir
Arkadaşlarımızın da en azından bildirim görüp toplanmasını bekleyelim.
Ona güvenilir.
Çünkü bildirimler YouTube üzerinden biliyorsunuz ki yavaş yavaş
Ya
Bunlar yalnız
abonelerimize de dağılıyor ve aynı zamanda da YouTube canlı yayın için duyuru yapıyor arkadaşlar.
buradayken görüşelim.
Faaliyetini anlat mesela.
Biraz bekleyelim istiyorum.
Nasıl işletiliyor, sistemleri göstereyim diyor.
Abi şey de şimdi sen buradayken bir yüz yüze konuşalım detaylı.
Evet, belli başlı pariteleri de yine bu hafta için özellikle iki saatlik zaman dilimi üzerinden, yani haliyle de tabii ki birkaç günü kaplayacak şekilde kapsayacak şekilde
Beraber gidelim Dilan'la karşıda ben karşıda da manzara izlersin En azından Koray'la Koray gibi görmüş
paritelere bakacağız. Numan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Sen ne kaybın olacak?
Hiç güvenmiyorum. Zaten gidecek.
Artım olacak.
Müsaadenizle arkadaşlar, kanala yayına gelen arkadaşlar, müsaadenizle bir süre, kısa bir süre beklemek istiyorum.
Bence
Yine e, diğer arkadaşlarımıza da, çünkü bildirimler gittiği için YouTube üzerinden e, diğer dostlarımızın da yavaş yavaş katılmasını bekliyorum.
yoğunluk bir gideceğimiz zaman orada zaten düzeltip eşyalarımızı toplar geliriz yani.
Biraz e, sayımızı arttırdıktan sonra paritelere hemen bakacağız.
Şöyle bir şey var. Güvenden ziyade.
Bu arada da tabii aklınızda olan e, bazı pariteler varsa eğer, yine tabii böyle e, genellikle kullanılan, yani çoğunluğun kullandığı, hani e, biliyorsunuz böyle hiç adını sanını duymadığımız coinler falan da oluyor. Pek onlara şey yapmayalım çünkü en azından yapacağımız yayında hani e, birçok kişinin de işine yarayacak pariteler olsun. Eğer böyle belli başlı e, sizlerin de analizinin yapılmasını istediğiniz e, pariteler varsa lütfen onları da yazarsanız chat kısmına, sohbet kısmına yazarsanız onlara da bakmaya gayret ederim arkadaşlar.
Yönlendirmiş zaten.
E, herkese tekrar iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz.
Vermiş.
Mehmet niye gidiyor bu
Yapacak.
Bu arada biraz e, bir miktar e, kalabalık bir yerdeyim. E, onun için belki dip sesler geliyor olabilir, arka sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ama bu yayını da daha fazla geciktirmek istemedim. Çünkü pazartesi sabahı olduğu için e, artık haftanın başındayız.
Mehmet abi
Onun için bu yayını açmak istedim.
para da kazanıyor. Mehmet abi her şey kendine anlatıyor. Sıkıntısı o.
Evet, isterseniz arkadaşlar yavaştan başlayalım. Kısa bir süre bekledik zaten. Şimdi ilk önce Bitcoin'in analiziyle bir başlayalım arkadaşlar. Bitcoin Tether paritesinden. Şimdi hep iki saatlik grafik üzerinden yorum yapacağım arkadaşlar. En azından bu haftaki bir veya birkaç günü de
Ben şu
Günaydın e, Gökhan Bey. E, birkaç günü de en azından kapsasın istiyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e geldiğimiz zaman Bitcoin gördüğünüz gibi burada çok önemli bir rally yaptıktan sonra daha sonrasında tepe seviyeden şu bölgedeki önemli bir likidasyonu şurada temizledikten sonra konsolidasyon, burada görmüş olduğunuz konsolidasyon bölgesinden itibaren çok sert bir şekilde düşmeye başladı. Fakat burada düşerken bizim dikkatimizi çekecek olan şey nedir arkadaşlar? Eğitim videolarımızdan da sizlere tekrar hatırlatmak istediğim gibi e, yukarı doğru giderken sürekli olarak swing high seviyelerin üstündeki likidasyonu temizleyerek gitti. Ve tabii ki e, son derece acemi olan kişiler böyle giderken iki yüz kilometre hızla giden treni atlar gibi buralardan almaya başladılar. Ama daha sonrasında gördüğünüz gibi bakın U şeklinde bir dönüşte hızlı bir şekilde aşağı yıkılmaya başladı ve buradaki asıl e, endişelendirecek olay, ama bakın unutmayın arkadaşlar lütfen iki saatlik parite üstünden bakıyoruz. Yani şu anda mesela günlük veya haftalık üzerinden bakmıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki ben e, daimi olarak kısa vadeli işlemler e, sizlere gösteriyorum. Tam işte şu kısımda, tam bu kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir market structure shift ama bearish yönlü oldu. E, onu da hatta tam olarak düzeltelim koordinatlarını. altmış iki bin üç yüz yirmi sekiz nokta sekiz şeklinde.
Oraya girdiler artık saçma sapan işlere girdiler ve sen bir de
Hatta şöyle de, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölgede bearish, yani artık piyasanın aşağı doğru döndüğüne dair bir market kırılımı gerçekleşti şu bölgeden itibaren. Burası da kabaca altmış iki binler, pardon altmış iki binler seviyesine denk geliyor. Daha sonrasında tekrar fiyat aşağı doğru indikten sonra yine yukarı doğru şuradaki e, muhtemelen şuradaki likidasyonu almaya geliyor arkadaşlar. altmış dört bin, orası tam olarak kaç? E, hemen bakalım. Nokta atışı bakalım. altmış dört bin doksan iki nokta altı. E, çok büyük olasılıkla arkadaşlar buradaki likidasyonu almaya geliyor. E, buradaki likidasyonu aldıktan sonra şurada görmüş olduğunuz, biraz ekranı genişleteyim. Bakın buraya, burada bir F V G, burada bir F V G yapısı var. Buradaki iç likidasyonu da belki temizledikten sonra tekrar aşağı doğru dönme ihtimali oldukça kuvvetli görünüyor. Hatta oradaki F V G'yi de şu şekilde, şu şekilde işaretleyelim. Şu şekilde işaretleyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki F V G yapısına da zaten aslında artık gelmiş durumda. E, buradaki yapıyı, yapının eğer üzerine çıkıp da kapanış yaparsa o zaman inversion F V G'den bahsedip yukarı doğru bir işlem takibinde bulunabiliriz. Fakat şu anda hala F V G yapısı geçerli ve buradaki F V G yapısı gördüğünüz gibi bearish yönlü arkadaşlar. Şu anda Bitcoin, e, bir miktar aşağı yönlü duruyor şu an için. Evet, şimdi bir de Ethereum'a bakalım.
Ethereum'da da tabii ki benzer grafik benzer grafik olmasına rağmen yine tabii ki burada da hatta şöyle biraz zoom out yaptıktan sonra arkadaşlar bakın yine gördüğünüz gibi buradaki rally'den sonra şuradaki önemli seviyenin üstünde bir e, likidasyon temizliği oldu. Fakat daha sonrasında buradan tekrar aşağıya şelale oldu ve hemen hemen aynı şekilde çok e, tıpatıp benzemese de aynı şekilde bir görüntüye benzer bir görüntü oluşuyor. Fakat şurada yine önemli bir F V G yapısı var arkadaşlar. Hatta iki tane F V G yapısı var. Bakın şuradaki birinci F V G yapısı şurası ve daha sonrasında şurada da bir imbalance bölge var. Bakın arkadaşlar burada da bir F V G var. Onu da işaretleyelim. Şu tam, tam şu kısımda da bir F V G yapısı var. Bakın arkadaşlar bunlar da hala bearish yönlü F V G'ler ve buralardaki iç likidasyon dediğimiz, yani internal liquidation dediğimiz iç likidasyon bölgelerinde temizlemeye gelecek gibi görünüyor şu anda fiyat. Tabii ki bu şu an için buradaki ve özellikle de en üstteki F V G yapısının üstünde bir kapanış olmaması durumunda, olmaması durumunda hala buralar aşağı yönlü, yani bearish yönlü, e, F V G yapıları olarak, e, değerlendirilebilir ve fiyatın buralara geldikten sonra short yönlü bir yakıt alarak market yapıcı tekrar fiyatı aşağı doğru çevirebilir. Çünkü buradaki genel trend, genel trend gördüğünüz gibi şu anda zaten bearish ve şurada da market structure shift hareketi şu bölgede, e, fiyatın, daha doğrusu marketin aşağı doğru dönmesine sebep olmuştu. Linke bakalım arkadaşlar. Mümkün olduğunca yüksek hacimli ve çok kişide bulunan altcoin'lere özellikle, e, bakmaya gayret ediyorum sizler için. Şu anda evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece hızlı bir şekilde yükseliş ve tabii ki son derece hızlı bir şekilde düşüş. Yani tamamıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar burada market yapıcı resmen şu geniş bölgeye bakarsak, e, küçük yatırımcının sürekli olarak cebindeki parasını almak için elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Ama bildiğiniz gibi teknik analizde biz bu, bu kadar böyle büyük, yani elbette ki işlemlerde stop oluyoruz, stop olmuyoruz demeyelim, o yalan olur. Stop oluyoruz ama en azından böyle geniş bölgelerde büyük tuzaklara düşmüyoruz, ahvah etmiyoruz. Ee, bakın burada likidasyonlar yukarıya doğru alına alına gittikten sonra şurada bir order block yapısı oluştu. Hem de güçlü bir order block yapısı oluştu. Ve buradan fiyat aşağı doğru indikten sonra bu sefer de burada dar bir alanda market structure shift, bakın tam şu bölgeden itibaren bearish yönlü bir market structure shift. Hatta burada da biraz daha genişleteyim ekranı, daha net göreceksiniz.
Bakın buradaki de gördüğünüz gibi iki tane yine F V G ve bu F V G'lerden doğru aşağı yine F V G'leri bıraka bıraka hem de gidiyor. Arkadaşlar bakın bir yöne doğru fiyat, e, ne kadar büyük F V G'ler bırakırsa marketin o yöne doğru gerçekten baskısının çok daha güçlü olduğunu gösterir. Örneğin şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Bakın burada bir rally vardı değil mi? Şurada bir rally vardı. Buralarda da F V G yapıları var. Yapıları var. Bakın arda arda F V G'ler, F V G. Bakın burada F V G. Şimdi bir şuradaki mum çubuklarının yapılarına bakın yukarı doğru giderken. Güçlü, güçlü mü? Elbette güçlü. Bakın burada da güçlü ama bir de şimdi şuradaki F V G yapılarındaki kırmızı mum çubuklarının bıraktığı boşluklara, imbalanslara bakın. Bakın şuradakine bakın mesela. Dev gibi görüyor musunuz? Yani şöyle diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Buradaki çıkışa göre şuradaki iniş çok daha güçlü arkadaşlar. Buradaki momentum çok daha güçlü ve satıcılar son derece markete hakim durumdalar. Elbette onlar da satışını yaptıktan sonra bakın şu bölgede yine şu bölgede bir bu sefer de market structure shift ne yönlü? E, bu sefer de bullish yönlü olmuş ama ama bakın bullish yönlü olmuş. Evet, burada bir market structure shift var. Şuradaki likidasyonu da temizledikten sonra burada bullish yönlü M S S'den sonra fiyat yukarı doğru yürüyor. Ama buradaki amamız nedir? Özellikle şuralardaki dev F V G'lerin üzerinde kapanış yapılmadığı sürece arkadaşlar, bakın üzerinde kapanış yapılmadığı sürece bu market tamamıyla artık yukarı yönlü döndü diyemeyiz. Çünkü en azından şuradaki, hatta şuradaki F V G'nin özellikle, çünkü burada bir e, swing high noktası var. Şuradaki F V G'nin üzerinde bir kapanış olmalı ki inversion F V G'den bahsedelim ve artık fiyat tekrar o F V G'ye değip yukarı doğru gidecek diye düşünebilelim. <clears throat> Şimdi bir de bir de AVAX'a bakalım arkadaşlar. Yine biliyorsunuz AVAX da çok gözde bir coin. Evet, şimdi burada da bakın burada da şuradaki F V G'nin mean threshold hattına gördüğünüz gibi değmiş. Hatta onu şöyle işaretlersek sizin için daha da net olacak.
Давайте поговорю сейчас Ленику, спрошу, какая у них там насыщенность.
Bakın hatta mean threshold hattından da biraz da aşağı doğru sarkmış fiyat. F V G'yi tam doldurmamış olsa da ama bakın buradan nasıl bir e, sekiyor, buradan nasıl bir tepki alıyor görebiliyorsunuz. <clears throat> Affedersiniz. E, gördüğünüz gibi burada bir breaker block yapısı oluşmuş F V G'nin içinde. Çok çok temiz yapı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın fiyat aşağı doğru geliyor. Bir tepe yapıyor. Daha sonrasında şuradaki likidasyonu alıyor ve şuradaki tepe seviyenin üzerinde kapanıyor ve burada tertemiz bir breaker block yapısı var. Ondan sonra da zaten fiyatın ne şekilde şurada bir düzeltme yaptıktan sonra yukarı doğru gittiğini görebiliriz. Ama ekranımızı şöyle daralttığımız zaman yine tepede Tepeden itibaren, şu bölgeden itibaren bir bearish yönlü M S S'yi tabi burada da görüyoruz. Ama AVAX sanki diğer coinlerden ve Bitcoin'den önce eğer yukarı gidilecekse, market yukarı dönecekse sanki bu hamlesini daha önce yapabilecek gibi görünüyor. Neden böyle bir e, düşünce, böyle bir düşüncem var? Bakın burada yine bearish yönlü olsa da buradaki F V G'ye artık fiyat yaklaşmak üzere. Buradaki F V G'den aşağı yönlü mü tepki alacak yoksa buranın üstünü kırıp çıkacak mı? Ee, işte buraya gel-, gelindiği zaman onun da yorumunu yapmamız gerekir. Tabi bu arada Telegram kanalına da katılırsanız arkadaşlar, oralarda da böyle yakalamış olduğum, e, bazı zamanlarda görmüş olduğum ve yakalamış olduğum fırsatları da sizler için, e, orada bahsetmeye çalışıyorum. Ama özellikle belirtiyorum ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunlar hep şahsi görüşlerim. Lütfen, e, yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Ve şimdi bir de ons gümüşe bakalım. Son zamanların en gözde biliyorsunuz emtialarından bir tanesi. Hatta belki de en gözdesi de olabilir. Şimdi burada arkadaşlar ons gümüşte gördüğünüz gibi, e, çok net bir şekilde swing low ve swing high noktaları oluştuktan sonra burada bir, e, hemen hemen equal highs diyebileceğimiz, e, tam olmasa da biraz seviye kayması oldu tabii ama yine de çift tepe, e, seviyesinden bahsedebiliriz. Buradaki çift tepe seviyesinden sonra fiyat tabii ki bir miktar aşağı doğru döndü. Fakat biliyorsunuz ki dünyadaki gelişmeler sebebiyle de, e, son derece son derece gözde olan emtialardan gümüş de hakikaten hakikaten çok, e, önemli bir şekilde takip edilmesi gerekli olan bir emtia. Şimdi burada da yine iki saatlik görüntü içinde şöyle bir, e, analizini yapmaya çalışalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuralarda bulunan likidasyonları şu bölgede temizledikten sonra burada çok güçlü bir şekilde yuvalandı gümüş ve buraya, e, tekrar bir fitil attıktan sonra hızlı bir şekilde yükselişini devam ettirdi. Şimdi buradaki fitiller normalde birçok yayında aslına bakarsanız birçok yayında böyle yukarıyı temizledi artık tamam bundan sonra aşağı dönecek, e, şeklinde anlatılır. Fakat bu şekildeki uzun fitillerin, yani çok uzun fitillerin, normal gövdelerin böyle iki katı üç katı gibi olan fitiller aslında arkadaşlar genel anlamda o bölgedeki emirleri boşaltarak market yapıcının gitmek istediği, yani marketi sürmek istediği yönün habercisidir. Örneğin buradaki, bakın önce şuradaki, daha sonra şuradaki ve sonra da buradaki, özellikle de buradaki fitilin ne kadar uzun olduğuna dikkat edin. Buralardaki emirler boşaltılıyor ki market yapıcı, e, bir süre aşağıdaki temizliği yaptıktan sonra çok rahat bir şekilde, yani Görece daha az sermaye kullanarak fiyatı çok daha rahat bir şekilde yukarıya yürütebilmek için. Yani şu fitil bana gümüşün gene birkaç gün içinde yukarıya doğru hamlesini yapmaya başlayacağına dair bir sinyal veriyor arkadaşlar. Ee, zaten şu anda şurada görmüş olduğunuz gibi bir minör yine yükselen trend var. Bakın tam şu bölgede. Hatta isterseniz görmeniz için orayı da netleşmesi için sizin için de çizeyim. Trend çizgisiyle de kesinlikle arkadaşlar işleme falan girmeyin. Ee, biliyorsunuz yayınlarda da bunu söylüyorum. Trend çizgisiyle işleme falan girilmez. Ee, trend yukarı gidiyor, hadi ben buradan işleme dalayım falan demek son derece aslında bakarsanız teknik analiz açısından cahilce bir durumdur. Mutlaka piyasa biliyorsunuz iç ve dış likidasyonlara göre hareket eder. Bunları tespit etmelisiniz. Yani örneğin şurada bir iç likidasyon, hem de çok büyük bir iç likidasyon var. Ne olmuş? Fiyat gelmiş, buradaki iç likidasyonu temizlemiş. Sonra yükselip ne yapmış bakın. Buraya gelerek bu sefer de şuradaki iç likidasyonu temizlemiş. Bu arada buradan yukarı giderken nereyi temizlemiş? Buradaki dış likidasyonu da temizlemiş. Yani fiyat, her zaman market arkadaşlar likidasyon seviyesine göre hareket eder. Bunu hiçbir zaman lütfen unutmayalım. Evet, burada da gümüş e, gayet güzel. Aslına bakarsanız yolunda gidiyor. Fakat şu anda bir kar realizasyonu e, çok küçük bir durumda olsa kar realizasyonu görülüyor. Bence gümüşün e, şu an için en azından söylüyorum. Şu an için aşağı yönlü bir kırılımı da yok. Piyasa kırılımı da yok. Daimi olarak e, yukarı gidiyor ama bazı zamanlar işte iki adım yukarı giderken bir adım geri gidiyor gibi. Ama sürekli olarak istikrarlı bir şekilde yükselişine devam ediyor. Şimdi bir de ons altına göz atalım. Evet, ons altındaki işler biraz değişik arkadaşlar. Şöyle değişik. Aslına bakarsanız ons altın, bakın ben size şöyle bir e, biliyorsunuz çok fazla formasyon çizmem ve formasyonlarla da hiçbir şey anlatmam ama bunu da kullanan insanlar var. Bakın arkadaşlar, burada bir bayrak formasyonu oluşturdu gerçekten. Hatta temiz de bir bayrak formasyonu oluşturdu.
Они могут э, рекламу
Onu da şöyle çizelim çünkü burada bir burada bir tuzaklama var.
какие-то другие моменты. Да, да, да.
Biz onu şu şekilde çizebiliriz. Şuradaki e, tuzaklama arkadaşlar, bakın satıcıların tuzağı şeklinde tekrar zaten buradaki bayrak formasyonun içine döndü. Yani formasyonlar üzerinden hakikaten anlatmak istemiyorum. Çünkü hiçbir zaman market e, formasyona göre gitmez ama bunları da kullanan kişiler olduğu için e, tabii ki bilgiden hiçbir zaman zarar gelmez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kanalın içinde şu anda düşen kanalın içinde hareket ediyor. Bunun üstünde, bunun üstüne zaten bakın burada bir likidasyon alımı da yine yapılmıştı. Bunun üstünde kapanış olması durumunda tekrar artık yürüme evresine girebilir. Fakat artık altın biraz dinleniyor çünkü şuradan itibaren, şu bölgeden itibaren gördüğünüz gibi yani dimdik çıktı. Tabii bu arada yani bu formasyon aşağı doğru kırılmaz mı? Yani böyle bir hiçbir zaman biliyorsunuz yüzde yüz bir durum yok ama Burada altının tekrar piyasasının aşağı dönmesi için arkadaşlar şuradaki dip seviyenin altında kapanış yapması lazım. E buradaki dip seviyede yaklaşık olarak iki bin altı yüz on gibi bir e, seviyeye denk geliyor yaklaşık olarak. Evet, iki bin altı yüz on beş diyelim. Öyle bir yere denk geliyor. Hatta bir dakika şöyle bakalım, ben de merak ettim burası tam olarak kaçmış. Evet, iki bin altı yüz, ben yanlış bakmışım. iki bin altı yüz yirmi dört, iki bin altı yüz yirmi beş diyelim. Bunun altında kapanış yapması lazım. Bu, buranın altında kapanış yapmadığı sürece zaten hala e, yukarı yönlü giden bir piyasası mevcut. Bir de dolar endeksine bakalım arkadaşlar. <clears throat> Dolar endeksinde de gördüğünüz gibi bir uçuş var. Şuradaki dip seviyeden itibaren bakın şuraya geldikten sonra şurada bir likidasyon alımı yapıldı ve burada bir breaker block oluşumundan sonra yani dolar endeksi öyle bir gazladı ki şu anda müthiş gidiyor. Hatta bakın bu kadar tepeye çıkmasına rağmen, yani şuradaki ralliden sonra bile gördüğünüz gibi burada dev gibi bir F V G attı. Hala e, doların endeksinin güçlenmesi hala sürüyor diyebiliriz. Çünkü buradaki F V G gerçekten çok büyük arkadaşlar. E, onu da şöyle o F V G'yi de işaretleyelim ki belki bir sonraki analizde de işimize yarayabilir. Bakın arkadaşlar buradaki evet F V G yapısı gördüğünüz gibi çok büyük ve sadece belki dolar endeksi buraya değip veya ortasından mean threshold hattından tekrar yukarı doğru yürüme ihtimali olabilir. E, şu anda zaten buradaki dev gibi olan bu F V G tamamıyla bullish yönlü bir F V G arkadaşlar. Piyasası şu anda net bir şekilde şuradan itibaren, şuradaki ara tepe seviyeden itibaren, şu bölgeden itibaren net bir şekilde yukarı gidiyor şu anda ve dolar endeksi güçleniyor. Arkadaşlar e, eğer şu anda e, genel olarak paritelerde incelememi istediğiniz varsa e, yazabilirsiniz. E, dediğim gibi hani çoğunluğun, e, çoğunlukla e, kullanılan, e, gözde olan, popüler olan bir şeyler varsa sizlerin de eğer portföyünde onlara da bakabilirim istiyorsanız. Kısa bir süre bekleyeyim. Ben şu anda aklıma gelen e, temel pariteler bunlar olduğu için bunları sizler için e, hazırlamıştım. Eğer varsa e, bakabiliriz. Ama tabii böyle hani çok adı sanı duyulmadık coinler hatta şeyde bile olmayabiliyor yani. E, mesela ben şu anda Go Charting diye bir e, grafik kullanıyorum. Mesela bunda da olmayabiliyor. TradingView'da da bazen olmayabiliyor. Hani onlar değil de çok popüler olanlardan isterseniz yazabilirsiniz merak ettiğiniz bir şeyler varsa. Bu arada bu yayını bu yayını tabii ki kanalda da bırakacağım. Yine e, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki e, daha sonrasında da analizleri görmek isteyen kişiler olabilir.
E, eğitim yayınlarını lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Telegram kanalına da bekliyorum. Her videonun açıklama kısmına da zaten linkini bırakıyorum. E, sanıyorum şu andaki şu anda yayındaki dostlardan herhalde e, başka bir parite inceleme isteği gelmeyecek. E, daha sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bu hafta e, biraz daha serbest e, gibiyim. Onun için belki bir iki canlı yayın daha yapabilirim. E, tekrar o zaman görüşmek üzere diyelim. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Вот, э, ну, то есть, если к этому уже идет, тогда это сразу даже лучше контекст. Опять же, это, ну, зависит от моральной твоей готовности.